Kuantum bilgisayarların normal bilgisayarlardan farkı nedir biliyor musunuz? Normal bilgisayarlar verileri bitlerle işler. Yani ya sıfırdır ya da bir. Ama kuantum bilgisayarlar kübit kullanır. Kübit aynı anda hem sıfır hem de bir olabilir. Bu olaya süperpozisyon denir. Üstelik kübitler arasında dolanıklık kurulur. Birini değiştirirseniz diğeri anında etkilenir. İşte bu, kuantum bilgisayarlara inanılmaz bir hesaplama gücü kazandırır. Sonuç olarak, klasik bilgisayarlar bir problemi tek tek dener. Kuantum bilgisayarlar ise milyarlarca olasılığı aynı anda hesaplar. Böylece klasik bilgisayarların yıllarca sürecek hesaplamalarını kuantum bilgisayarlar birkaç dakikada yapabilecek. İşte ikisinin arasındaki temel fark budur. Her gün zihninizi açacak ve dünyaya bakışınızı değiştirecek bir bilgiyle burada olacağız. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone ol ve mutlaka bildirimleri aç.